Hayatımızın pek çok alanında 7 sayısını çok fazla kullandığımızı biliyor muydunuz? Mesela neden gökkuşağı 7 renk? Neden bir hafta 7 gün? Neden Müslümanlıkta 7 sayısı çok fazla geçiyor? Bunca şeyin bir arada bulunduğu gizem çözüldü. Daha önce hiç farkında olmadığınız bir gizemin yolculuğuna çıkmaya hazır mısınız? Yaşadığımız dünyanın her bir alanında sayılardan oldukça fazla yararlanıyoruz. Hesap yaparken, bir şeylerin boyunu ölçerken, hatta yemek yaparken bile çoğu zaman yiyecekleri tartarak kullanıyoruz. Yani sayılar hayatımızda oldukça büyük bir önem taşıyor. Ama öyle bir sayı var ki diğer sayılardan çok daha gizemli. Bu yüzden de büyük bir önem barındırıyor. 7 sayısı. 7 sayısı aslında hem fiziksel hem ruhsal tamlık ve mükemmelliğin sayısıdır. Anlamının büyük bir çoğunu da Yüce Allah'ın her şeyi yaratmasından alır. Çünkü söz insanın icadıdır, sayılar ise Allah'ın yaratmasıdır. Aynı zamanda bu sayı sadece hayatın belirli alanlarında yer almasının dışında çoğu insan tarafından uğur sayısı olarak da kabul edilmektedir. Hatta eski dönemlerde insanlar yapacakları işlerin planında bile 7. gün olmasına dikkat eder, her şeyi 7 adet kullanırlardı. Peki bu sayıyı böylesine gizemli ve önemli yapan ne? Neden 7 sayısı hayatımızın büyük bir çoğunu kaplıyor? Matematik ilimi incelendiğinde insan yapımı gibi dursa da aslında rakamlar hayatımızda her zaman vardı. 7 sayısı da bunlardan biri. Ama sanki bakıldığında 7 sayısı bu dünyadan değilmiş hissi yaratıyor. Çünkü evrende bulunan hiçbir ana rakam 7'ye tam olarak bölünemiyor. 7'nin bölünemiyor olması ve hiçbir rakamla da işleme girmemesi onu diğerlerinden ayıran en büyük özelliklerden biri. Ama bunların dışında haftanın 7 gün olması, 7 gezegen olması, 7 metal parçanın olması ve 7 tane kıtanın olması gibi pek çok sır var. Bunların bu kadar aynı düzende ilerlemesinin imkansız olması da bu sayıyı gizemli kılıyor. Eski dinlerde bu sayının bu kadar önemli olmasının nedenini o insanlar Tanrı'nın onlara senede 7 defa ulaşmasına bağlamışlardır. İnançlarına göre Tanrı onlara en zor zamanlarında ulaşıyor, onlara bir şekilde işaret yollayarak yardım ediyor. Bunların sonucunda da 7 sayısı onlar için uğurlu, Tanrı ile aralarındaki bir bağ olarak yer ediniyor. Ama sadece eski dinler için değil, günümüzde neredeyse her din için de bu sayı büyük bir önem taşıyor. Kutsal metinlerde, efsanelerde 7 sayısı oldukça fazla yer alıyor.
Bu dinlerden en bilineni Museviliktir. Ancak bu özellikle Kabala felsefesini kabul eden Yahudilerde geçerlidir. Kabala felsefesini gizli ilimler videomda anlatmıştım. Bilmeyenler sağ köşeden izleyebilir. 7 ile başlayan olaylar Yahudiler için her zaman önemli olmuştur. Onlara göre Tanrı dünyayı 6 günde yaratmış, haşa 7. günde ise dinlenmiştir. Onlar için bu sayının böylesine önemli olmasının gizemi budur. Sadece Musevilikte ve diğer dinlerde değil, Müslümanlıkta da 7 rakamı oldukça dikkat çekmektedir. Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de birçok sayıya yer vermiştir. Bunlardan biri de 7'dir. Peki Müslümanlıkta 7 sayısının gizemi ve hikmeti nedir? Aslında bu sayı üzerine çeşitli fikirler üretip manalar kurmak yerine Kur'an-ı Kerim'in sistematiğine odaklanırsak bu sayının neden anlam ifade ettiğini anlayabiliriz. Mesela haftanın neden 7 gün olduğu, Yüce Allah tarafından yaratılan gökkuşağının neden 7 renk barındırdığını namazdaki secde ile ifadelendirebiliriz. Çünkü secdede vücudumuzun 7 uzvu yer ile temas ediyor. 2 ayak ucu, 2 diz, 2 avuç içi ve bir alın. Bu da Allah'ın yarattığı 7 rakamının içerdiği her şeyin izahını çok net açıklıyor. İçerdiği hikmet tabii ki bununla sınırlı değil. Hatta en önemli olanlarından biri Yüce Allah'ın subuti sıfatlarının 7 tane olması. Bu sıfatlar ise ilim, kudret, kelam, işitme, görme, hayat ve irade. Bu sayılan sıfatlar insanlık aleminin tüm düzenini belirler. Güneşin ve yağmurun birleşmesiyle gökkuşağının oluştuğu gibi bu 7 sıfat da insanın temelinde ışıl ışıl parlar. Tabii ki 7 sıfatının bu kadar alenen belli olmasının dışında bulunduğu konuma göre kendini gösterdiği yerler de vardır. Örneğin Kur'an-ı Kerim'in başlangıç suresi olan Fatiha suresinin ayet sayısı 7'dir. Başlamak kelimesinin kök harfleri olan B, D, E'nin ebced değeri 7'dir. Ayrıca Kur'an ezelden gelip ebediyete kadar gidecek bir kitaptır. E, B, D harflerinin ebced değeri de 7'dir. Bunların eşiğinde de Kur'an-ı Kerim 7 asırda inmiştir. Yani aslında bunlar birer tesadüf dizilimi gibi dursa da Allah katında her şeyin mantıklı bir sıralaması ve sebebi vardır. Cenab-ı Hak kainatın 7 sayısına bağlanmasıyla yarattığı her şeye, var olan her bir zerreye bunu yüklemiştir. Yani aslında 7 sayısını gördüğümüz Allah'ın yarattığı her şeyin gizemi budur.
Bunların dinimizle bağlantısına örnek verilecek şeyler ise şunlardır. Kabe'nin etrafı 7 kere tavaf edilir. Hac vazifesini yapan Müslümanlar Safa ve Merve arasında 7 kez gidip gelirler. Yaratılan kainatın göğü 7 kattır. Hatta bununla ilgili kanıtlar Kur'an'da 7 kez geçer. Bu sureler Bakara, İsra, Muminun, Fussilet, Talak, Mülk ve Nuh suresidir. Aynı zamanda Mekke ve Medine arasında 7 kale vardır. Hatta 7 sayısıyla ilgili çok gizemli bir hikaye de vardır. Kur'an-ı Kerim'de Ashab-ı Keyf olarak geçip günümüzde 7 uyurlar olarak bilinen kişilerin hikayesi farklı kültürlerde oldukça anlatılır. Hatta bu hikayeye konu olan İzmir'in Selçuk ilçesinde bir mağarası da vardır. Ama mağaranın yeriyle ilgili söylentilere göre 33 farklı yerden bahsedilir. Müslümanlık dininde ise buna en uygun mağara Kahramanmaraş'taki Afşin mağarasıdır. Anlatılanlara göre milattan sonra 250 senelerde Kral Dakyanus yönetimindeki putperest bir toplulukta adları Yemliha, Mekselina, Mislina, Mernuş, Debernuş, Şazenuş, Kefeş Tatayuş olan 7 genç Hristiyan veya Müslüman olmakla suçlanır. Bu inançlarından vazgeçmeleri için baskı yapılan gençler geri adım atmayınca ölüm cezasına çarptırılır. Çareyi kaçmakta bulan gençler yolda bir çoban ve köpeğiyle karşılaşır. Köpeğin adı Kıtmir'dir. Çoban onları saklanmaları için bir mağaraya yerleştirir ve köpeği Kıtmir de yanlarına verir ve 7 genç orada ibadetlerini gerçekleştirirler. Kralın adamları tabii ki de onların peşini bırakmaz ve aramaya çıkar. 7 genç ve yanlarındaki köpek bulunamaz. Ancak Kral Dakyanus'un emriyle mağaranın girişi kalın bir duvarla örülür. Mağaradan çıkmaları mümkün olmayan 7 genç Yüce Allah tarafından korunmak için çok derin bir uykuya dalar. Bir inanışa göre 7 uyurlar mağarada tam 200 yıl uyumuştur. Kehf suresinde ise 300 yıl uyudukları bilgisi yer alır. Ashab-ı Kehf uyandıklarında hangi yılda olduklarının bile farkında değillerdir. Yemliha yemek almak için şehre iner. Ama ne eski düzen vardır ne zalim hükümdar. Yemek almak için eski parayı uzatan Yemliha'dan halk şüphelenir. Bu parayı nereden bulduklarını sorduklarında Yemliha hikayeyi anlatır ve onları bulundukları mağaraya götürür. İlk olarak mağaraya kendisi girer. Halk içeriden kimse çıkmayınca mağaraya girer ve karşılarında 7 yavru kuş ile karşılaşır. Ashab-ı Kehf'in bu olay üzerine 4000 sene daha uyudukları düşünülür.
Bu olay Kehf suresinde ise şöyle geçer. Ey Muhammed! Bazıları bilmedikleri şey hakkında atıp tutarak onlar 3 kişidirler, dördüncüleri köpekleridir diyecekler. Yine 5 kişidirler, altıncıları köpekleridir de diyecekler. Şöyle de diyecekler. 7 kişidirler, sekizincileri köpekleridir. De ki, onların sayısını Rabbim daha iyi bilir. Zaten onları pek az kimse bilir. O halde onlar hakkında apaçık tartışma çıkarmaktan başka tartışmaya girme ve bunlar hakkında onlardan hiçbirine bir şey sorma. Bu mağara Hristiyanlara göre Efes'tedir, Müslümanlara göre ise Maraş'ta. Ama nerede olursa olsun 7 sayısının ne kadar gizemli olduğunu bir kez daha gösterecek cinsten. Tüm bunlar düşünüldüğünde Kur'an'da 7'nin varlığını inkar etmek çok yanlış olur.
7 sayısının gizemi böyle çözülmüş oldu. Hayat gibi 7 sayısı da tesadüf değildir. Peki bu sayı sizin hayatınızda bir yer kaplıyor mu? Hiç düşündünüz mü? Veya sizin uğurlu bir sayınız var mı? Ya da çözmemi istediğiniz başka gizemler? Yorumlarda benimle paylaşın. Yepyeni gizemlerde görüşmek dileğiyle.